Hocam, şey sesini duyamıyormuşuz hocamızın, onu halletmeye çalışıyor.
Benim sesim gelmiyor mu?
E, hocam şu an teknik bir aksaklıktan dolayı sesinizi duyamıyoruz. Bir dakika rica ediyorum.
Tamam.
Ha, şu an duyuyoruz hocam sizi. Hocam biz siz, evet biz sizi net bir şekilde görüyoruz hocam.
Şu anda geliyor değil mi?
Duyuyoruz da.
Tamam.
İstanbul İstanbul Kültür Üniversitesi öğretim görevlisi Doçent Doktor Ayhan Erbay'a bağlanıyoruz şimdi. Hocam arzu ederseniz başlayabiliriz.
Herkese merhaba. Bugün çocukların aslında neden uyuşturucu madde kullandığına dair bizim geçtiğimiz aylarda yaptığımız bir çalışmanın sonuçlarıyla karşınızdayım. Müsaade ederseniz bir PowerPoint sunum hazırlamıştım onunla ilgili. Onu açayım. Evet. Şimdi tabii e, uyuşturucu madde kullanımına dair e, toplumda bilinen bir takım bilgiler var. Ee, özellikle yaygınlık noktasında e, görüştüğümüz yetkililer, görüştüğümüz kurumlar veya e, çocuklarla doğrudan e, iletişim halinde olan insanların tam olarak aslında bu meselenin ne kadar yaygınlaştığını e, kavrayamadıkları e, ortaya çıkıyor. <clears throat> Şimdi sizinle önce birkaç genel durum e, örneklemi üzerinden hareket edeceğim. Ondan sonra yaptığımız çalışmaya e, yavaş yavaş gireceğim. E, Türkiye'nin de üye olduğu aslında Avrupa Uyuşturucu ve Uyuşturucu Madde Bağımlılığı İzleme Merkezi var. E, bu merkez her yıl e, üye ülkelerden elde ettiği bilgiler, e, bu bilgileri derleyerek bir rapor hazırlıyor. E, iki bin yirmi iki yılı için ise e, bu rapora göre on beş otuz dört yaş kategorisinde, yani en düşük yaş kategorisi olarak on beş otuz dört alınıyor. Ee, çocukların da işte aslında on beş on sekiz yaş arasında olan çocukların da e, burada olduğunu kabul ediyoruz. E, on beş otuz dört yaş kategorisinde toplam nüfusun, daha doğrusu genel nüfusun e, yaklaşık yüzde on beş nokta beşinin esrar kullandığı, yüzde iki nokta ikisinin kokain, yine yüzde bir nokta dokuzunun ekstazi ve yüzde bir nokta dördünün de amfetamin türe veya türevlerini kullandığı rapor edilmiş. Biliyorsunuz e, Türkiye'de de daha önceki yıllarda mesela bonzai kullanımı çok yoğun ve daha yaygın iken e, işte devletin e, uğraşları ve çabaları sayesinde aslında bonzai kullanımı neredeyse artık bitirildi diyebiliriz. Ama son iki üç yıldır özellikle e, gençlerde kulüp uyuşturucuları olarak işte kulüp uyuşturucuları daha çok aslında e, enerji veren e, E, işte e, yorgunken alınması halinde daha fazla e, enerji salgılayan e, maddeler işte daha çok kokain ve türevi oluyor ama Türkiye'de özellikle amfetamin kullanımının son iki üç yıldır özellikle gençler arasında daha yaygınlaştığını görüyoruz. E, muhtemelen iki bin yirmi üç yılın yılı raporunda e, buna da yer verilecektir diyelim. Yani aslında toplam nüfusun veya genel nüfusun e, yüzde on beş, e, yüzde on altıya yakın bir kesiminin esrar kullandığını söyleyebiliriz. E, tabii sadece uyuşturucu madde kullanımından bahsetmiyoruz. Aynı zamanda uyuşturucu maddenin olumsuz etkilerinden de söz etmemiz gerekiyor. Özellikle uyuşturucu maddeye bağlı ölümler noktasında e, söz konusu yine rapora göre yirmi beş yaş altındaki ölüm vakalarının yaklaşık yüzde dokuzunun uyuşturucu madde kaynaklı veya buna bağlı olarak e, buna bağlı komplikasyonlar sonucunda meydana geldiği raporlanmış. Sağlık Bakanlığı'nın verilerine göre de Türkiye'de yılda yaklaşık altı bin civarında, biraz üstünde olmak şartıyla uyuşturucu e, madde kullanımı nedeniyle e, ölüm olgusu bildiriliyor. Yani aslında tabii bütün e, nüfus içerisindeki durum. Çocukların doğrudan işte kaçının e, madde kullanımına bağlı e, ortaya çıkan komplikasyonlara sahip olduğunu henüz e, bu, bunu bilmiyoruz. Hukuki boyuta baktığımız zaman uyuşturucu madde kullanma e, sebebiyle açılan davalar, yani bu da işte Türk Ceza Kanunu'nun yüz doksan birinci maddesi oluyor. E, bu madde kapsamında e, yargılanan kişilere baktığımız zaman işte bunların bin yüz kırk üçü on iki on beş yaş aralığında, beş bin yüz kırk beşi ise on beş on sekiz yaş aralığında olduğu e, bildirilmiş Adalet Bakanlığı tarafından. Bu da e, T C K yüz doksan bir sebebiyle açılan davaların yaklaşık yüzde üç nokta altısının çocuklara yönelik açıldığını e, söylememiz mümkün. E, bu, bu da bize neyi getiriyor aslında? Tabii bunlar sadece bilinen rakamlar, yani e, adliyeye intikal etmiş rakamlar. Bu rakamların gerçeğin yüzde yedi ile yüzde onu kadar olduğunu tahmin ediyoruz. E, yaklaşık bir yıl içerisinde e, altı bin üç yüze yakın çocuk uyuşturucu madde kullanımı sebebiyle e, mahkemelerde yargılanıyor. İşte bunun yüzde on olduğunu kabul edersek e, ana sayımız veya toplam sayımız işte yılda elli bin civarında, belki biraz daha fazla, e, altmış bin civarında çocuğun e, uyuşturucu maddeyle doğrudan e, bir e, bağ olduğu, uyuşturucu madde kullandığını ifade edebiliriz. Buradan kıyas yaparak aslında böyle bir sonuca ulaşabiliyoruz.
Hem literatürde, uluslararası literatürde hem de ülkemizde yapılan çalışmalarda e, on iki on sekiz yaş aralığında olup e, madde kullanan çocukların ortak risk faktörleri nelerdir diye baktığımız zaman e, aslında çok daha fazla e, faktör çıkıyor ama bu, buraya ben sadece e, en önemlilerini aldım. E, bunların en başında tabii e, şey geliyor, uyuştur-, uyuşturucu madde kullanımına elverişli normlar ve yasaların varlığı. E, uyuşturucu madde kullanımına elverişli yasamız var mı diye sorabilirsiniz. <clears throat> Şunu söyleyebiliriz. E, iki, yanılmıyorsam iki bin on üç yılında bir kanun değişimi, e, söz konusu oldu. Özellikle T C K yüz doksan birden açılan davalarda, yani uyuşturucu madde kullanmak suçu sebebiyle eğer ilk defa bu suç sebebiyle soruşturmaya uğruyorsanız, e, savcılık, e, bir yıl denetimli serbestlikte, e, uyuşturucu maddeye karşı eğitimlere katılmanız şartıyla, e, davayı açmayı erteleyebiliyordu. E, bu da aslında şunu getiriyor beraberinde. <clears throat> Çocuklar, e, kullandığı zaman bir şans daha veriliyor, e, ilk defa kullananlara karşı. Bunun dışında tabii toplumsal normlar var. Uyuşturucu madde özellikle, e, daha iç bölgelerde, yani işte bir şehrin iç bölgeleri veya kenar bölgelerinde, kenar mahallelerinde daha çok, e, sosyoekonomik seviyesi daha düşük yerleşim birimlerinde uyuşturucu madde kullanımının sıradanlaştığı, e, artık özellikle, e, on beş yirmi beş yaş arasındaki, e, gençlerin, e, kullanımının artık normalleştirildiği bir, e, normdan bahsedebiliriz. Tabii bunların varlığı çocukların bu gibi davranışı daha rahat, e, sergileyebilmelerine de neden oluyor. Bir başka şey uyuş-, uyuşturucu maddeye erişimin çok kolay olduğu. E, artık neredeyse pek çok yerde, işte okul önlerinde veya işte sokaklarda, A V M'lerde veya aklınıza gelebilecek herhangi bir yerde, e, uyuşturucu maddeye erişimi, e, çok daha kolay. Hatta ve hatta şunu da söyleyebiliriz. Özellikle, e, bilgisayar teknolojilerinin gelişmesiyle beraber insanlar artık, e, uyuşturucu madde siparişi verecek boyuta, özellikle yurt dışı tabanlı olmak üzere, e, çeşitli alışveriş sitelerinden uyuşturucu madde temin etme yoluna gidebiliyor. E, bir başka faktör zayıf aile yönetimi. Aile, e, özellikle göç etmiş aileler, yani birinci, e, birinci jenerasyon ve ikinci jenerasyondan göç etmiş ailelerde, e, işte göç edilen bölgeye adaptasyon, ekonomik zorluklar, e, işte, e, sosyal yapıya tekrardan uyum sağlama gibi, e, daha kritik olan veya işte daha yakıcı olan problemlerle ilgilenirken ailelerin işte bir kısmı çocuklarına daha fazla zaman ayıramıyorlar veya çocukların işte arkadaşlarının kim olduğu veya onları denetleme noktasında biraz daha zayıf kalabiliyorlar.
E, ailede aynı şekilde antisosyal davranış var ise, bu öz-, özellikle baba veya işte yaşça büyük erkek, e, kardeş olabilir. E, yine eğer anne babadan biri uyuşturucu madde kullanıma, kullanma geçmişine sahipse, böyle bir öyküsü varsa, e, yine kişide, e, karşı olma, karşıt gelme davranış bozuklukları olmak üzere işte, e, isyankar tutum ve davranış örüntülerinin varlığı, e, antisosyal davranışın on iki yaşından önce genellikle işte sekiz dokuz on yaş civarında, e, meydana gelmesi halinde. E, yine arkadaşlar arasında uyuşturucu madde kullanan akranları varsa bunların tamamı aslında, e, çocuklarda madde kullanımının ana nedenleri olarak kabul edilebiliyor. Şimdi bizim araştırmamızda ne var? Ee, biz aslında İstanbul'da yaşayan on iki on sekiz yaş aralığında olup uyuşturucu madde kullanma öyküsüne sahip olan kişilerde, bunlar işte yaklaşık iki yüz, iki yüz on dört civarındaydı. Ee, bunlara karşı yine İstanbul'da yaşayan on iki on sekiz yaş aralığında olup, e, hiç uyuşturucu madde kullanmamış, e, yaklaşık işte üç yüz elli kişi. E, bunlar arasında bir farklılık var mı diye baktık aslında kriminolojik faktörler yönünden. Kriminolojik faktör ne demek? E, herhangi bir sapma davranışını engelleyen, e, işte, e, koruyucu faktörler veya herhangi bir sapma davranışını ortaya çıkaran risk faktörlerinin tamamına kriminolojik faktör adı veriliyor. E, işte bunların sayısı, e, işte kimi kaynaklara göre elli altmış civarında, e, kimi kaynaklarda da işte kırk kırk beş civarında geçiyor. E, peki nasıl bunu ölçtük? E, ergen sağlığı ve gelişme envanterini kullandık. üç yüz otuz iki sorudan oluşuyor. E, çok farklı boyutlarda veya yapılarda, e, ölçüm yapmayı amaçladık aslında. Ne elde ettik? Onu hemen sizinle kısaca paylaşayım. Uyuşturucu madde kullananlar ve uyuşturucu madde kullanmayanlar açısından baktığımızda, e, özellikle mesela kişilik boyutuyla, e, değerlendirdiğimizde mesela gelecek beklentisi, e, uyuşturucu madde kullanmayan çocuklarda daha olumlu, daha yüksek puanlar söz konusu. E, ama buna karşın mesela uyuşturucu madde kullanan çocuklarda okulu bırakma eğiliminin daha baskın olduğunu söyleyebiliriz. İşte topluma karşı daha fazla yabancılaştığını, e, yıkıcı davranışlar dediğimiz özellikle mala zarar verme veya işte kişiye karşı şiddet suçları, e, yönüyle daha, e, yoğun bir örüntü söz konusu olabiliyor. Risk alma davranışı yine uyuşturucu madde kullanan çocuklarda daha fazla. Dolayısıyla heyecan arama ihtiyaçlarının, e, veya heyecan arama eğilimlerinin daha yüksek olduğunu, e, yine kendi sağlıklarına çok da fazla değer vermediklerini söyleyebiliriz. Bunlar, e, ikisi arasındaki temel, e, farklılıklar kişilik yapısı boyutuyla.
E, yine çevrede olumsuz davranış gösteren kişiler ve bu olumsuz davranışa karşı, e, işte ebeveynlerinden, arkadaşlarından veya çevreden gelebilecek olumlu mesajlar yönünden değerlendirdiğimizde, e, uyuşturucu madde kullanan çocuklarda, e, olumsuz model, olumsuz rol model olan arkadaşların varlığı, e, çok daha belirleyici bir faktör oluyor. Sosyal destek noktasına baktığımız zaman daha çok uyuşturucu madde kullanmayan çocuklarda mesela ailelerinin, arkadaşlarının ve öğretmenlerinin sosyal desteğini hissettiklerini söyleyebiliyoruz. Ee, buna karşın uyuşturucu madde kullanan çocuklarda ise işte çevrenin sosyal desteğinin yetersiz olduğu, e, düşüncesi daha yaygın bir şekilde duruyor. E, davranış kontrolü noktasında ise, e, özellikle uyuşturucu madde kullanmayan çocuklarda arkadaşların veya okulun varlığı, e, sapma davranışını doğrudan engelleyen veya işte, e, daha olumlu yöne evrilmesini sağlayan, e, çeşitli mekanizmalara sahip olduğunu söyleyebiliriz. Ulaşılabilirlik ki, e, hem Avrupa Uyuşturucu Madde, e, İzleme Merkezi'nin hem de Türkiye'deki, e, işte resmi kurumların doğrudan, e, öngördüğü veya işte altını çizerek söylediği nokta özellikle uyuşturucu maddeye ula-, ulaşım veya uyuşturucu madde satışı yapan çetelerle doğrudan iletişim hali. E, bu iki durum daha çok uyuşturucu madde kullanan çocuklarda yoğun miktarda gözlemlenebiliyor. Davranış endekslerine baktığımız zaman özellikle uyuşturucu madde kullanan çocuklarda yoğun miktarda sigara ve alkol kullanımının bulunduğunu, e, söyleyebiliriz. E, ek bir bilgi olarak veya işte bilimsel literatürde çok da yer almayan, e, ama bizim yaptığımız çalışmada ortaya çıkan sonuçlardan bir tanesi uyuşturucu madde kullanan çocukların, e, erken yaşta cinsel ilişki deneyimine sahip oldukları yönünde, e, oluyor. Yine, e, beklendiği üzere de yine madde kullanan çocuklarda antisosyal davranışların daha yaygın, e, şekilde göründüğü söylenebilir. E, çalışmanın ikinci aşamasında ise, e, özellikle tespit edilen, e, özellikle şu aşamada tespit edilen, e, tüm kriminolojik faktörlerin hangilerinin, e, uyuşturucu madde kullanımını yordadığına dair bir, e, analiz yaptık. Lojistik regresyon analizi, e, yapıldı. Buna göre, e, özellikle aile kontrolü, yani ço-, e, ailelerin kendi çocukları üzerinde, çe-, kendi çocuklarının sapma davranışlarını düzeltme veya işte prososyal davranış dediğimiz daha olumlu ve toplumun yararına, e, olabilecek, sayılabilecek davranışların ortaya çıkması için aile kontrolünün, e, ciddi bir, e, yordayıcı faktöre sahip olduğunu, e, söyleyebiliyoruz.
E, bir diğer şey yine uyuşturucu madde kullanan çocuklarda olumsuz rol modellerin özellikle arkadaş boyutuyla e, ön planda olduğu ve yine e, ciddi bir e, yordama katsayısına sahip olduğunu söyleyebiliyoruz. E, benzer şekilde sigara içme ve okulu, okulu bırakma e, eğilimleri e, aynı şekilde yine uyuşturucu madde kullanan çocuklarda e, önemli yordayıcı özellikler olduğunu söyleyebiliriz. E, erken yaşta cinsel ilişki, gelecek beklentisinin daha olumsuz boyutu, e, yani özellikle uyuşturucu madde kullanan çocuklarda gelecek beklentisi e, çok daha olumsuz seyrediyor. Yani geleceğe dair aslında çok da e, olumlu hareket etmiyorlar veya gelecekten ne bekliyorsunuz sorusuna şöyle yanıtlar veriliyor. E, ben önümü zaten göremiyorum ki. Yani bundan bir yıl sonrasına dair herhangi bir fikrim yok. Bir hafta sonra ne yapacağım belli değil diyen çokça e, aslında çocuk oldu. E, yine sosyal destek, özellikle arkadaşlarından sosyal destek göremedikleri e, ve e, genel itibariyle e, bu çocukların işte depresyon e, depresyona da sahip olduklarını söyleyebiliyoruz. Sadece bu e, söz konusu olan sekiz tane e, krimino, kriminojenik faktör e, uyuşturucu madde kullanma davranışını işte yaklaşık yüzde altmış yedi yüzde altmış sekiz civarında e, tahmin gücüne sahip diyebiliriz. Yani bunlar da e, sadece bu sekiz faktör aslında e, üzerinde düşünülmesi gereken ve e, politika üretilmesi gereken önemli faktörlerdir diyebiliriz. Peki neye vardık? Sonucumuz, yani bu çalışmanın sonucunda ne elde ediyoruz aslında? Halen şeyi söyleyebiliriz. Çocukların uyuşturucu madde kullanımı halen e, önemli bir halk sağlığı sorunudur. Çünkü çocuklar halen uyuşturucu maddeye erişebiliyorlar. E, bu çalışma yaparken mesela e, veri topladığımız sahalarda çokça şeyi duyduk mesela. E, işte okulun önünde satılıyor. Yani mahalle okullarının önünde veya çevresinde e, uyuşturucu madde satışının yapıldığı çocuklar tarafından bilinen bir olgu. E, dolayısıyla çocuklar maddeye bir şekilde erişim sağlayabiliyorlar. Özellikle işte esrar e, veya kubar denilen e, maddeye çocukların işte e, kendi aralarında para toplayarak aslında e, bu e, torbacı adı verilen e, kuryelerden bu maddeyi satın aldıkları ve işte genellikle bir grup halinde e, bu uyuşturucu maddeyi tükettiklerini söyleyebilirim.
Ee, yine benzer şey ve aslında çıkan en önemli faktörlerden bir tanesi aile ile iletişim. Ee, çocukların e, özellikle kendi aileleriyle iletişimlerinin güçlendirilmesi gerekiyor. Bu noktada yapılması gereken şey aslında ailenin e, çocukların ailelerin zamanlarını veya odak noktalarını çocuklarına çevirmek ve söz konusu sapma davranışları noktasında çocuklara nasıl müdahale edeceğini öğretmemiz gerekiyor. E, tabii burada ekonomik e, sorunlar biraz daha ön planda oluyor aslında. E, ailelerin çünkü temel odak noktası e, ekonomik anlamda kendi aile üyelerini desteklemek. Yani dolayısıyla daha fazla çalışmak, daha fazla para kazanmak noktasında oluyor. Çünkü aileler hem nüfus anlamında kalabalık, e, ancak yapılan işler ya asgari ücret düzeyinde veya asgari ücretten biraz daha düşük düzeyde kalıyor. Gelir ve gider dengesi e, bir türlü sağlanamıyor. Böylesi bir halde çocuklara zaman ayırmak, çocuklara odaklanmak e, aileler açısından oldukça zorlayıcı. Öte yandan çocuklar yönünden baktığınızda ise çocuklar kendi aile bireylerinin kendilerini anlamadıkları, e, herhangi bir talep dile getirdiklerinde ise genellikle işte duygusal şiddete maruz kaldıklarını dile getiriyorlar. Tabii bu ailede çocukların aileden uzaklaşmasına, özellikle işte olumsuz rol model olan arkadaş gruplarına yakınlaşmasına ve grup aidiyeti kazanmak adına e, işte sapma davranışına rıza gösterdiğini söyleyebiliriz yine. E, tabii bu noktada ne yapacağız? Bu noktada aslında hem yerel yönetim, yerel yönetimlere daha fazla iş düşüyor o noktada. Yerel yönetimlerin işte olumsuz rol modeller yerine olumlu rol modeller üretebilecek mekanizmaları hayata geçirmeleri gerekiyor. Bunlardan bir tanesi mesela e, gençlik merkezleridir. Mahalle boyutuyla gençlik merkezinde işte gençlerin e, hem eğitim alarak işte bir mesleki formasyona sahip e, olmaları, hem boş zamanlarını değerlendirerek işte bir takım hobiler geliştirmeleri, e, internet veya teknoloji ihtiyacı varsa bu merkezlerde gidermeleri, sağlıkla ilişkili bir takım sorunları varsa veya işte danışacakları bir e, yer arıyorlarsa yine bu merkezlerden hareket etmeleri. Dolayısıyla merkezin aslında gençlerin hayatlarının odak noktasına yerleşmeleri gerekiyor. Buralarda özellikle çocuklara sunulabilecek olumlu rol modeller çocukların sapma davranışından daha da biraz daha uzaklaşmalarını da e, beraberinde getirebilir. E, bir diğer şey okulu bırakma eğilimi, özellikle madde kullanma öyküsüne sahip olan çocuklarda daha yoğun. E, bu da aslında geleceğe dair beklentilerinin olumsuz olması veya işte e, akademik başarının anlamsızlaşmaya başlamasıyla ilişkili e, ifade edilebilir. E, burada tabii okul yönetimlerinin neler yapıla, neler yapabileceklerini, e, özellikle riskli bölgelerde yer alan, yani işte daha çok işte gecekondu bölgeleri veya e, çarpık kentleşmenin yaşandığı mahallelerde kalabalık öğrenci nüfusuna sahip olan e, şeylerde, bölgelerde neler yapabileceğini e, işte yeni yeni programlar oluşturmaları gerekmekte. E, tüm bunlar devreye alındığında e, işe yarayacak mı? E, öyle sanıyorum ki e, ilk etapta bile etkilerini göreceğiz. Özellikle e, gençlik merkezlerinin konusunu ben kişisel olarak çok önemsiyorum. E, gençlik merkezlerinin kurulmasıyla beraber aslında çocuklara yeni bir yaşam alanı sağlanıyor. E, çocuklar buralarda aslında bulunarak e, işte mahallede karşı karşıya kalabileceği tüm risk faktörlerinden aslında biraz uzaklaşıp e, daha olumlu e, bir takım işte özellikle prososyal davranış dediğimiz bir takım davranış e, şemaları geliştirebilirler diyebilirim. Peki, e, benim sunumum bu kadardı. E, şey varsa, soru varsa sorularınızı alabilirim.
Hocam beni duyabiliyor musunuz?
Evet.
Ee, hocam şu an sorumuz yok. Teşekkür ederiz katkılarınızdan dolayı.
Peki, ben teşekkür ediyorum. Ee, iyi günler diliyorum, iyi çalışmalar diliyorum herkese.
Çok teşekkür ederiz. Tekrardan.